Dünyada ve Türkiye'de tanınan Verdi markasıyla üretim yapan bir kuruluşuz. E, İplikten bitim işlemlerine kadar bütün e, proseslerin yapıldığı entegre tesislere sahibiz. Grubumuzda yaklaşık olarak iki bin beş yüz kişi çalışmaktadır. Verdi markasıyla hem e, dünya pazarlarında hem de iç pazarda talep gören ürünler yapmaktayız. E, hem kalitemizde hem de satış ağımızda dünyanın en büyük firmalarından kendi konumuzda birisiyiz. Yine de işeden, iplikten e, bitmiş ürünlere kadar olan e, ürünlerimiz az önce söylediğim gibi e, hem dünyada hem de Türkiye'de kabul gören e, kumaşlardır. Bunlar nelerdir? İşte e, döşemeli kumaşlarımız, kaplamalı kumaşlarımız, şu anda son derece ilgi gören, iç piyasada ilgi gören zebra kumaşlarımız, fonlu kumaşlarımız, blackoutlarımız, ondan sonra perde olarak kullanılan e, blackoutlarımız mevcuttur. Tüllerimizde, fonlu kumaşlarımızda ve döşemeliklerimizde yine e, az önce söylediğim gibi dünyada kabul gören ve aranan bir markayız. Yaklaşık şu anda dünyada seksen beş ülkeye ihracat yapmaktayız. Kapasitemizin de büyük bir kısmını ihracat aldığı gibi iç piyasadaki bütün e, dağıtım zincirlerimizde, e, toptancılarımızda, Türkiye piyasasında da Verdi markasıyla e, tanınan ve e, satışı ağı olan bir firmayız. Şimdi bütün ürünlerimiz bizim, bütün desenlerimiz patentlidir. Ondan sonra hem içeride hem de dışarıda kesinlikle taklit edilemiyor. Hepsi patentidir. Hem Uzak Doğu'da hem de yakın bir komşu ülkemizde, şimdi ismini vermek istemiyorum, bizim markamızı bütün etiketlerimizde ve bir şekilde aynı logomuzla bir şekilde taklit etmeye çalıştılar. Biz de tabii müdahale ettik ve yine hukuksal olarak işi takip ettik ve çözdük. Bildiğiniz işi yapmanız lazım ve bu konuda uzmanlaşmış insanlarla çalışmak daha doğru olur. Hem sürecin hızlanması açısından hem de yanlış yapmamak açısından bunu biz tercih ediyoruz. Yani kendi organizasyonumuzdan ziyade, çünkü kendi organizasyonumuz daha ziyade kendi işleriyle ilgilendikleri için e, bu şekilde vekil e, bir şekilde firmanın bize daha e, iyi hizmet vereceğini düşünüyoruz.